Yeni bir haftadan hepinize merhaba arkadaşlar. Dün video atamadım. Ee, yeni bir işe başladım. Hani iki gündür yoğun bir şekilde eğitim görüyorum. Akşam il dışına çıktım zaten. Otelde kaldığım için şu anda da arkadan değişik sesler gelebilir. O yüzden şimdiden özür diliyorum, kusura bakmayın. Akşam video atabileceğim. Bundan sonra hafta içleri büyük ihtimalle akşamları video atarım. Öncelikle iki yeni kodumuz var. Onları göstereyim. X Masfun iki bin yirmi üç yazdığınızda gördüğünüz gibi ben almışım. on x size mor dilek veriyor. Bir de yeni bir kodumuz daha var. Yeni kodumuz da ödül gelmiş. Onu da gireyim. Ben bunu kopyalamıştım. F A üç Beti et Utru, böyle bir kod yazdığınız zaman bin elmas alacaksınız. Siz de hala almadıysanız yazıp alın. Bir sürü yeni etkinlik var. Hepsini göstereceğim sizlere. Gördüğünüz gibi bir bin elmas da bu koddan geldi. Bir sürü yeni etkinlik var. Hepsini sizlere göstereceğim. Paylemeniz gereken etkinlikler var. Onlara da ne kadar pay gerekiyor hepsini anlatacağım bu videoda. yedi günlük yılbaşı etkinliği var. Hediyeleri var. Şunu bedava veriyor zaten. Bunu bin elması alıyorsunuz. Şuna beş, buna da otuz dolar, otuz beş dolar. Buraya ben aldım da yani belki avantajlıdır diye aldım. Çok da müsait değildim açıkçası. Bunları aldım ama üstüne yüz dolar daha, daha doğrusu yetmiş dolar atmam gerekiyor almam için. Yani totalde bize bu yine yüz doların üstüne mal olacak. Yani şuradan göstereyim onu da. Neredeydi pazarı? Hmm, pardon, aynı yerdeydi. Şuradan ödül kısmına bakalım. Bize yüz kırk tane gerekiyor. Şu günlüklerden size yedi gün boyunca şuradan her gün bir tane, buradan her gün üç tane, yani totalde dört tane. yedi çarpı dört yirmi sekiz. yirmi sekiz zil size buradan gelecek. Yani bize ne lazım? yüz kırk tane lazım. Atıyorum siz gittiniz şuradaki on altı dolarlık paketleri aldınız. Burada nerede zil? bir dolara dört. Şunlara bakayım. on ve yirmi, totalde on altı dolara otuz dört tane daha alıyorsunuz. yirmi sekizi de o gösterdiğim otuz beş dolara alıyorsunuz. Günlük günlük toplayarak otuz beş dolar o. on altı dolar bu. Ne kadar yapıyor? elli bir dolar yapıyor. elli bir dolara aldığınız otuz dört burada, yirmi sekiz orada, altmış iki adet yapıyor. Yani elli bir dolara burayı aldınız. Zil için konuşuyorum şu an sadece. Daha sonra kupon için konuşacağım. elli bir dolara buraya aldınız. Bir de sınırlı süreli paket var.
altmış iki tane. yetmiş sekiz de buradan yetmiş dolarlık bir paket aldığınız zaman totalde bize bu yüz yirmi bir dolara mal oluyor. Yani bayağı pahalı. Yılbaşı etkinliği daha ucuz olur diye düşünüyordum ama bayağı pahalı. Peylemek mantıklı mı değil mi? Yani siz karar verin. Bir daha geleyim ödül kısmına. Bunu yüz kırk x'e alabiliyoruz. yüz kırk tane zile. altmış iki oradan geliyor. yetmiş sekiz de tam olarak yetmiş dolarlık paketi aldığınız zaman tam şu kutuyu alabiliyorsunuz. Sadece buradan bu kutuyu alıyoruz. Yani bunu seçip bunu alacağız büyük ihtimalle. Yani yüz yirmi bir dolara buradan bir tane festival ve beş yüz elmas elde ediyorsunuz. Bence pahalı yani. Bayağı pahalı bu arada. Hepsini alırsanız şuradaki şu ödülleri alıyorsunuz. Burası pahalı geldi. Şanslı kupon da dedeniz yoksa mantıklı peylemek. Şanslı kupona gelelim. Hatta oynayalım. Ben on yedi tane oynamışım. Şöyle bu şekilde belli bir puan skalası var. Bu puanlara ulaştığınız zaman en yüksek ne alabiliyormuşsunuz? kırk puan göreceğiniz de şundan alacağınız da veya otuz puan üstüne çıkacağınız da falan sıkıntı. Buradan mesela on yedi tane üç yüz puan almışım. Şu setler güzel olabilir. Buradan sıradaki hedefimiz bu. Şuradan açmaya devam edeyim. Puan toplayalım. Buradan şimdi beş tane de zil buradan alacağım açıkçası. Yani iki tarafa da peylediğiniz zaman zil de geliyor. Mesela buraya peylediğiniz zaman zil de geliyor ama yine pahalı yani. Pahalıya mal oluyor. Yani dört, dört yüz beş puan oldu. Şimdi beş tane zil ödülü alacağız. Ben buradan her gün alıyorum bu arada. O ufak paketleri de, günlük satılan paketleri de aldım. Daha on altı dolarlık paketleri almadım. İkisinden birinden festival almayı düşünüyorum ama hangisi daha mantıklıysa ona yöneleceğim. Burada bunu da alırım büyük ihtimalle. İki parça set almış oluruz. Yani biraz da bakacağız. Şuradan şansınıza yüksek puan gelmesi lazım sürekli. Düşük puan geliyor. Yani kupon, kuponu göstereyim sizlere. Burada ben şu kuponu anlatayım şimdi size. Bu şanslı kuponları anlatayım sizlere. Bunu zaten ücretsiz veriyor. Her gün bir tane buradan şanslı kupon. Bunu da bin elması aldığınız için buradan da iki geliyor. Yani yedi günde verdiği için x toplam üç çarpı yedi. yirmi bir tane şanslı kupon alacaksınız. Şanslı kupon başlarken bir de on tane veriyor. Etti otuz bir. Buraya ne kadar paylemeniz gerekiyor onu hesaplayacağım şimdi sizlere. beş dolara beş tane kupon alabiliyorsunuz. Bunu biraz az vermişler. Yani gerçekten bu etkinlik çok pahalı paylemek isteyenler için. on dolara da x'i, on beş dolara on beş x alabiliyorsunuz. bir dolara da iki x alıyorsunuz. on yedi x.
Yani şurada gördüğünüz gibi bir dolara da bunu alıyorsunuz. on yedi x. Ee, biz her gün bize başlarken zaten on vermişti. Dediğim gibi yedi gün boyunca o iki taraftan yirmi bir alacaksınız. otuz bir etti. Günde dört tane de buradan elmasla satın alabiliyorsunuz. yirmi sekiz de o, toplamda elli dokuz yapıyor. Yani elli dokuz adet elmasla falan alarak en fazla elli dokuz adet şanslı kuponu elde ediyorsunuz. Ne kadar paylemeniz gerekiyor? Dediğim gibi on yedi tane on altı dolara aldığınız zaman yani yetmiş altı yapıyor ve dört tane eksik kalıyor. Yine paylemeniz gerekiyor. Buradan en ufak pakette şu. yirmi dolar. Yani bunu aldığınız zaman dedeye ulaşıyorsunuz sadece. Bir sonrakine direkt ulaşmak için de seksen yaptıktan sonra bir yüz dolar daha atmanız gerekiyor. Yani bu bayağı pahalı bir etkinlik olmuş. Gerisi size kalmış artık, yaparsınız yapmazsınız. Ama dede kaç dolara mal oluyor derseniz elmaslarla da aldıktan sonra size otuz altı dolara mal oluyor. Sadece Nikolas'ı almak için. Onu da sizlere bir sonraki şeyi de almak için yüz dolar daha paylemeniz gerekiyor. otuz altı dolar. yüz otuz altı dolara aslında iki tane festival alabiliyorsunuz. Dedeniz eksi üçte ise aslında dede alınabilir. Dede mantıklı. Dedeyi her türlü alın derim. Eksi üç olmayanlar için özellikle. Ama bir sonraki bayağı pahalıya denk geliyor. Etkinlikler bu şekilde. Şurada şunu göstereyim. Ağaca tıkladığınız zaman beş yüz elmas veriyor. Bunu daha önce de yapmışlardı hatırlarsanız. Balkabağı etkinliği geldiğinde yine buraya tıkladığımızda beş yüz elmas alıyorduk. Bilmeyenler için onu da göstermiş olayım. Ee, yeni festival hero'muz geldi. Pek inceleme fırsatım olmadı. Hani şimdi de çok incelemeyeceğim ama festival hero'suysa her türlü güçlüdür. O yüzden ben perşembe günü biraz bakiyem var. O bakiye ile birazdan göstereceğim. Magicriad etkinliğinde yirmi ikinci kata eklendi. Böyle ufak mini map etkinlikleri var. Bunları komple tamamladığınızda sarı göz alıyorsunuz. Bunları artık buradan da sarı dilek, yine buradan da sarı dilek alıyorsunuz. Burada bedava verdiği ödüller zaten artık sıradanlaştı gibi bir şey. Onun dışında şöyle bir paket var. Bunun totali daha önce de göstermiştim sizlere. Aptoide kullanırsanız iki yüz yirmi dolara mal olur. Yani belki iki yüz dolara da mal edebilirsiniz. Alabilen alıyor zaten onu. Tatil bileti, işte görevler var. Görevleri her gün yaptığınızda buradaki ödülleri alacaksınız. Bunu kesinlikle yapın. Mor gözünüzü alın. Ee, mücadele zindanını oynayacağız birazdan beraber. Onu göstereyim sizlere. Onun dışında aktarmadığım Magicriad etkinliğini göstereyim.
Burada ben iki gün oynadım. Gördüğünüz gibi yirmi ikinci katta. Bunu almak için ne kadar paylemeniz gerekiyor derseniz ben daha önce bunun hesabını yapmıştım. Ona da bakalım. Neredeydi? Özel paketler zaten on altı dolara bize kaç hak veriyordu? Hemen ona göstereyim sizlere. dört hak buradan. dört hak buradan. on iki buradan. yirmi dört buradan. Totalde kırk hak buradan geliyor. Bizim paylememiz gereken miktar da on altı dolar o şekilde. Ee, elli dolara, yani elli dolar artı on altı dolar, yani altmış altı dolara orayı alabiliyorsunuz. Ama bazıları hani şanssız oluyor veya kötü oynadığı noktalar oluyor. Garanti olsun diyorsanız yetmiş dolara zaten kesinlikle alabiliyorsunuz. Ama elli dolar artı on altı dolarlık bu özel paketlere totalde altmış altı dolara alabiliyorsunuz. Bu Magicriad etkinliğinde. Benim biraz bakiyem var. Ben açıkçası onu aldıktan sonra şunlardan hangisi mantıklıysa bana Lydia lazım. Biliyorsunuz Lydia'm yok. Lydia kutusu büyük ihtimalle zilden alabilirim. Çünkü şu zilleri aldım. Günlük zil gelecek bana. Oraya çok da dikkat etmedim. Bu kadar kötü olduğunu bilseydim belki o beş dolar ve otuz dolarlık paketleri almazdım. Zil veren paketleri. Yani yapacak bir şey yok. Günlük zil veren paketleri. Buradan şu kutuyu al, almaya çalışacağım büyük ihtimalle. Öyle görünüyor. Burayı da işte yetmiş dolar daha verirsem alırım diye düşünüyorum. Tabii şeylerle beraber, on altı dolarlık ufak paketlerle beraber. Etkinlikler bu şekilde. Şu mücadele zindanında ilk yere oynayalım. İlk defa gireceğim ben de, hiç video falan izleme fırsatım da olmadı. Çok uzun sürerse üçüncü aşamayı göstermem bile. Zaten bir sürü kişi. Bu neymiş? Keşfe yardımcı olması için kiralayabilirsin. İptal diyelim. Var zaten bizde Nico. Bu nasıl bir kadro ya? Ben bunu yapmadım. Şuraya Queen'dan koyayım. Zaten çok kolaydır. Sadece Nita'yı koysanız bile ilk odayı geçersiniz. Şuradan şuraya gidelim. Yani burası biraz ilk başladığınız zamanlardaki şey gibi. Uzay tapınağını biliyorsunuz. Oradaki gibi aşama tamamlayıp ödül almalı. Çok da uzatmayacağım. O diğer aşamaları belki göstermem bile. Bir de e, şeyi göstermeyi unuttum sizlere. Yeni Hero'nun pulu var. Buradan ben nasıl geçeceğim buraya?
Biraz gelişi güzel oynadım da. Şuradan şöyle yapsak. Şöyle yapsak. Ne biçim oynadım burayı ya. Şöyle yapsak. Böyle yapsak. Şuraya gidelim bari de. Burada da hiçbir şey yokmuş. Teşekkürler oyun. Bir şöyle dümdüz gidelim. Buradan aşağı insek nereye geliyoruz? Yine başladığımız noktaya geri geliyoruz gibi bir şey. Şu deliğe girmem lazım. Ha, kolaymış ya. Az önce buraya girdik. Direkt şöyle dümdüz gelip şuradan girebiliyormuşuz zaten. Ben fark etmemiş olabilirim. Biraz yorgunum açıkçası. O yüzden kusura bakmayın. Hız alalım. İkinci ödülü de aldık. Kaldı iki ödül. Bakalım başka nerede o da var. Şurada var. Bir de burada var. Buradan nereye gidelim? Şöyle gelip şuraya gideceğim. Şuraya gidelim. Buradan da şuraya inelim. İlk iki map'i yapayım. Üçüncü map çok uzun sürecek. Onu yapmayayım. Hepiniz bitirmişsinizdir artık zaten. İlla bitiriyor herkes. Ben biraz geç bile başladım yani buraya. Başka nerede var dedik. Bir de şurada var. Onu da şöyle şuradan gidelim direkt. Aa. Tam direkt böyle açıyormuşuz. Önümüzde engel var diyordum ama. Oynadığın için teşekkürler. Biz teşekkür ederiz. Sarı dileğimizi de alalım. Şu ikinci aşamayı da seriden oynayayım. Sonra buraya da ekranımız karardı. Hiçbir şey... Nasıl bir etkinlikmiş bu ya? Şunu onaylayalım. Ha. Hayallerimiz karardı az önce. Geri getirdik ama. Bu neymiş? Kırmızı kulübe diyelim. Sallıyorum. Ne oldu? E sıfırlamamız gibi gerek. Tamam, açıldı. İkisini de kesmemiz gerekiyormuş. İlk ödülümüzü aldık. Buradaki oyunlar nasıl bir şey ya? Şimdi şu map'e gidelim. Anma odasında ölü olarak bulundu. İlk önce başka odaya mı gideceğiz? Deneyelim hepsini. Onayla, çöz. Golemi yenmek için kara ormandaki. Şuna gidelim bir. Birisi karanlıkta yaşayan sistem güneş. Yaşayan. Neymiş bu ya?
Anne odasında ölü olarak bulundu. Tamam bulundu da. Heh, mavi kulübe diyelim. Gördüğünüz gibi ben de ilk defa oynadığım için tam da şey yapmadım yani. Şu map'i de bitirip üçüncü map'i oynamayacağım. Yoksa çok uzun olacak video. Sizleri daha fazla sıkmak istemiyorum. Öyle etkinlikleri göstereyim dedim. Bir de kaç dolara mal olduğunu göstereyim dedim. Yine ilk buradan birine tıklıyoruz herhalde. Kapat diyelim. Diğerine de tıklayalım. Kırmızı kulübeyi seçelim. Yani kötüyü seçince iki yerde savaşıyorsunuz herhalde. İyiyi seçince tek yerde. Büyük ihtimalle öyle oluyor. Kolay olduğu için hiç çözmekte de kafa bile yormuyorum. Direkt vurup vurup geçiyorum. Son bir yer kaldı. Şunu da yıkalım. Geçelim karşıya. Bir sarı dilek daha alayım. Dediğim gibi üçüncü aşamayı çekmeyeceğim. Hepiniz bitirmişsinizdir bile. Aradan zaten bir gün geçti. Şu kutuyu da alalım. Benim anlatacaklarım bu kadar. Ben yılbaşı olur diye hani mantıklı böyle ucuza bir şeyler bekliyordum açıkçası. Senelik event'ını hatırlarsanız yumurta event'ında bayağı iyi bir etkinlikti o. Burada tek ucuz diyebileceğim şey şu dedeyi almak. Dedesi eksi üç olmayanlar için bu gerçekten ucuz. Bunu otuz altı dolara alabiliyorsunuz. Alabiliyorsanız bunu alın. Onun dışındakiler ilk kutu yüz dolar. Zili hesapladık zaten beraber. Neredeyse yüz yirmi bir dolar. Bayağı pahalı o zilden şey almak. beş yüz elmas da veriyor da beş yüz elmas da hiçbir şey yani. Benim anlatacaklarım bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen like, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.